Yorgunum. Issız gözlerimde, uykusuz nice uzun geceler. Hayat hikayesinde yaşanan acı tatlı, birbiri ardına geçen nice kısa seneler. Yüreğimde yılgın ve kimsesiz, sert esen acımasız rüzgarlar. Koluma girmiş, sessiz sedasız, hain ve sinsi, sarı ve ölü sonbahar. Sonbahar hüznü müdür bu, beni koyup bir başıma derbeder. Yalnızlık, yorgunluk, uykusuzluk hep bana mı oldu kader? Aynada aksim var şimdi. Gözlerimin altında ve yüzümde yılların izlerini taşıyan derin çizgiler. Saçıma sakalıma dökülen bembeyaz teller. Yorgun ve ıssız kuytular gibi gözlerim. Omuzlarıma sanki dünyanın yükünü yüklemişler. Boynum bükülmüş, ellerimde kırışıklıklar. Gönlümde tarifi imkansız, sonsuz kederler. Hangi zaman, hangi mekan, hangi insan? Ne vakit geldi? Ne kadar kaldı? Çıkıp gitti. Ne zaman? Hayat ne vakit ve nasıl beni böylesine yordun? Takatim kalmadı bir adım daha atmaya. Durdum, sustum, çekildim kendi kovuğuma.